11.000 TL'lik telefona 10.000 TL tamir ücreti nasıl aldık? Bahsi geçen cihaz iPhone 11 Pro. Ekran yan sanayi çıtasından ayrık. Kasası yamuk, pil servis ve sıvılı notuyla servisimize geldi. Müşteri de altına imzasını attı. Dur çıkma Batu. Haber siteleri gibi başlık attım ki izlersin diye. Devam et, öyle yorum yaz. Belki de 2000 tane yorum gördüm. 11.000 TL'lik telefona 10.000 TL tamir fiyatı çıkarmışsınız diye. Arkadaşlar, cihazın modelini biliyor musunuz ki değerinin 11.000 TL olduğuna inandınız? Biri çıkmış bira sohbetinde şirketi karalıyor, diğer 40 akıllı bir taşı kuyudan çıkaramıyor. Haber sitelerinin yaptığı işgüzarlığı anlatmıyorum bile. Sorgulamadan her şeye körü körüne inanan çok büyük bir kitle var maalesef. Merak edip bahsi geçen cihazın değerini araştır Emine desem, boş ver düşünmeye gerek yok dersin. FP Pro'nun anlamı nedir biliyor musun Berkan? Foto parça. Yaşın yetmez ama daha akıllı telefonlar piyasada yokken biz fotoğraf makinesi tamiri yapıyorduk. Bizi dün boş vaktinde izlediğin videoyla yargılayamazsın. Peki nereden çıktı bu 10.000 TL'lik tamir ücreti? Kasa, ekran, pil ve ön sensör değişimi yapılması gerekiyor. Cihazın anakart dışındaki parçaları hasarlı. Biz bu cihazı tamir etmek için farklı bir 11 Pro alıyoruz. Hasarlı cihazdaki anakartı çıkarıp bunun içine takıyoruz. Size yıllarca kullanabileceğiniz sorunsuz bir cihaz teslim ediyoruz. Bu işlemin ücreti hiçbir zaman cihaz değerine ulaşmaz. Ulaşırsa tamirin felsefesine uymaz. Size mantıksız gelen bize de mantıksız gelir. Mantıklı insanlarız ya hani. Peki 10.000 TL tamir fiyatı verip astronomik indirim yaparak 8.000 TL'ye nasıl düştük? Bu işleme 9.500 TL fiyat vermişiz. 600 TL indirim yaparak 8.900 TL'ye düşmüşüz. Videodaki arkadaş ayık olsa hatırlayacak ama rakamları yuvarlak söylediği için absürt bir indirim yapmışız gibi algılanıyor. Uğra biri durumu anlatsın. Cihazın yürüyeninde bir sorun olmadığı için ekranı şöyle uhu ile yapıştırıp bir ay daha idare edilmesi sağlanabilir. Gel gelelim yasalar öyle söylemiyor. Yapılan tamire garanti vermek zorundasın diyor. Ayrıca uzun vadede müşteri memnuniyetini atlamamak gerekir. Öyle kafasına göre idarelik iş yapan tamirciler yüzünden sektöre küsüp Üsküdar'da köfteci açan çok değerli meslektaşlarım var. Peki diğer tamirci bu işi 700 TL'ye nasıl yaptı? Bu iş 700 TL yapılmadı İsa. Ekran idareten yapıştırılıp teslim edildi. Kasa, ekran, pil değişmedi. iPhone tamirciliği böyle bir şey değil. Lütfen bunu savunmayın. Kullanıcı deneyiminden taviz verecekseniz gidin idarelik ucuz bir telefon alın. Başlığa FP Pro yazıp prim kasan sosyal medya hesapları bu videoyu yayınlamaz. Her gördüğünüze, duyduğunuza inanmayın. Gelin tanışalım. Bu sektöre katkı sağlamak için yaptıklarımızı, yapacaklarımızı size anlatalım. İki video paylaştık diye bizi sosyal medya ünlüsü mü sandınız arkadaşlar? Biz tüplü televizyon tamirciliğinden günümüze kadar hayatta kalmayı başaran emektar tamircileriz. Sonuç olarak haberlere konu olan olayda müşteriye cihaz değerinin 3'te 1'i kadar tamir ücreti teklif ederek kendisine yeni bir cihaz sunduk. Buna rağmen suçlu biz olduk. 700 TL'ye yapılan parçasız idarelik tamiri bu işlemle kıyaslamak karalamaktan başka bir şey değildir. Tamir FP Pro'ya.